Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bugünlük kısa bir videomuzda sütunlara ve satırlara numara vermek pratik olarak bildiğiniz gibi mesela sütunun sütunun bir yazdığımız zaman şunu aşağıya çekersek sadece bir olarak dolduracaktır. Tabii biz bunu istemiyoruz. bir, iki dersek şu ikisini birleştirdiğimiz zaman aşağı doğru çekersek sıralı olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabii diyelim ki bin satırlı veyahut on bin satırlı bir şey yazmaya çalışırsak bu da bize yetmeyecektir. Bunun en basit yolu böyle bir şey yapmamız lazım. Şuraya bir satırını verdikten sonra örnek olarak şurada yön tuşundan seri seri seçtiğimizde satırlar var. Yani satır seçersem şu ikinci satırın sağa doğru rakamlandırmış olurum. Ama ben sütunu rakamlandıracağım için işte şurada sütunu seçiyorum. Adım değeri bir olsun. Yani ilk rakamım bir olsun. Örnek olarak on bin. on bin rakamı sıralasın bana. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on bine kadar bunu sıraladı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.